Kalecide kaldı top. İleri doğru Yunus'tan müdahale. Oyun devam ediyor. Şimdi Yunus. Evet, top kaybı geldi.
Kanka saat kaç?
elli dört. Evet, orada bir boşluk vardı. Sola doğru. Az farklı müdahale geldi orada. Köşe vuruşu.
Kullanmıyor ki, yavaştan çıkacaklar.
Evet. Top kaybı geldi. Orada. Şimdi içeri doğru geçmedi top. Ramazan atamadı, etkili pas orada. Birkan kendi ilerliyor. Birkan top kaybı geldi. Serbest vuruş. Yerde kalan da bir oyuncu vardı. Evet, serbest vuruş kullanılacak ama henüz yerde kalan bir oyuncu vardı. Kalkmadı. Ramazan orada yerdeydi. yedi. Evet, skor beş üç. Full paketin üstünlüğü var. Serbest vuruş kullanacak. Sergen orada yerdeydi. Yerde kalmıştı.
Şimdi ileri doğru. Evet, kale vuruşlu oyun başlayacak. Düzeltiyorum, köşe vuruşu kullanılacak şimdi. Baskı da var orada. Uzaklaştırıldı. Şimdi sola doğru Erkan. Erkan döndü, vurdu. Bir vuruşta ama etkili değil.
Bravo, çok iyi, temiz. Oyunda, oyunda.
Evet, baskı da vardı orada. Şimdi içeri doğru bir orta. Erkan ve gol! Turgay'ın harika volesi.
Oyundayız. Oyundayız.
Sağ tarafa doğru. Evet, şimdi sol tarafta boşluk vardı Sergen. Alamadı. beş dört şu an skor. Özcan hemen sol oynadı. Muhammed kendi ilerliyor. Muhammed sağ tarafa ama etkili pas olmadı. Evet, taç kullanıldı ileri doğru. Şimdi Ramazan. Ramazan topla ilerliyor. Ramazan. Ramazan.
Biz de konuşalım o zaman.
Sergen son anda müdahale.
Oyna, oyna.
Şimdi ileri doğru Turgay. Baskı var orada. Erdal. Erdal kendi ilerliyor. Erdal. Sol oynadı. Şimdi Sergen içeri çıkardı. Ters vuruş. Köşe vuruşu. Orta geldi. Kalecide kaldı top. Evet, şimdi Mehmet ileri doğru gönderdi.
Geldi.
Gelişine bir vuruş geldi. Kale vuruşu. Evet, hızlı çıkmaya çalışıyorlar şimdi. VADİMAC takımı. Orada Erdal. Erdal geçemedi. İleride de bir boşluk vardı. Etkili pas olmadı. Taçla oyun başlayacak.
Son bir dakika.
Muhammed. İyi geçti orada. Muhammed son anda müdahale. Evet, taçla oyun başlayacak. Hemen kullanıldı Muhammed. Vuramadı etkili. Hızlıca başladılar. Sergen. Sola açtı topu. İçeride boşluk vardı. Erdal ve gol! Harika bir gol imza attılar ve beş beş oldu. Erdal Yazıcı'nın golü, skor beş beş oldu. Ve maç bitiyor. Beraberlikle sonuçlanıyor skor.